GTA 5'te inanılmaz bir araba hırsızı, araba kaçırma bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir değil. Hadi baba, hadi baba binme arabaya. Hadi o zaman başlıyoruz arkadaşlar. İki değil. Aksiyon başlıyor o zaman arkadaşlar. Franklin'e geçiyorum. 3 değil. Allah. Woohoo! Yavrum benim be. 4 değil. Hayır, hayır, hayır. Al ulan. Yoldan çıkartmaya çalışıyorum. Hayır hayır. Tam 5, 6, 7 Allah ne verdiyse çalacağız arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır, izin verme, izin verme. Hayır hayır. Yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır. Abi ben böyle zor bir görev görmedim. Gerçekten böyle zor bir görev görmedim ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5 hepiniz tekrardan hoş geldiniz. GTA 5'te inanılmaz bir araba hırsızı, araba kaçırma bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir değil, 2 değil, 3 değil, 4 değil, tam 5, 6, 7 Allah ne verdiyse çalacağız arkadaşlar. Felaket bir bölüm olacak. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Hadi biraz canlanalım arkadaşlar. Yapıştırın bir elleri, geriye yaslanın. Gerisi bende. Yeni uykudan kalktık. Vallahi bak o kadar enerjim full ki inanılmaz arkadaşlar. Şimdi bu evden çıkacağız arkadaşlar, tamam mı? Arkadaşlarımızla buluşacağız ve ondan sonra büyük bir tır arabasını kaçırdıktan sonra felaket şeyler olacak. Polisler, şunlar bunlar, herkes arkamızdan gelecek. İnanılmaz bir bölüm sizi bekliyor olacak arkadaşlar. Dediğim gibi bir beğeni atarsanız, bir de yorum yazarsanız devam ke diye. Şöyle bak ekranda görüyorsunuzdur büyük ihtimal. Yapıştırın, herkesin yorumlarını görüyorum arkadaşlar. Yapıştır yapıştır yapıştır. Sendeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Başlıyoruz. Hadi sen de evden çık lan. Çöp. Çöp neredesin? Çöp gelmesin. Çöp gelmesin. Çöp gelmesin, bir de çöple uğraşmayayım abi. Çık buradan. Let's go. Şimdi arkadaşlar bakın, görevimiz başlıyor. Felaket olacak. Şimdi ilk başta haritada gösterdiğimiz mavi araca gitmemiz lazım. Bu aracı aramamız lazımmış. Tamam, okey. Bas baba, burada arabam yok herhalde. Araba yok. Neyse koş, sıkıntı değil. Hemen caddenin arka tarafındaymış arkadaşlar. Koşalım gidelim, o aracı alalım. O araçtan başka bir yere gideceğiz büyük ihtimal. Şimdi direkt oraya gidiyoruz ve bakalım o da Allah. Kedi ödümü kopardın kız. Ödümü kopardın kedi.
Bekle senin.
Miyav tabii miyav, ödüm koptu. Allah'ım ya Rabbim ya. Bas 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 bas. Şimdi aracın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ortalık karışacak baba. Vallahi karışacak bugün. Geldim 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 geldim. Bunun hemen arka tarafında gösteriyor ama. Dur bakalım olabilecek miyiz? İçeri mi gireceğim ki? İçeri değildir ya. İçeri mi gireceğim peki? Dur bakayım mı? Değil, kapı açılırdı yoksa. Demek ki arka tarafta. Oo Niyazi abi. Ne oldu lan? O kadar basarsanız tabii arabayı bozarsınız ya. Şuna bak ya, arabayı bozmuşlar. Yavaş sürün oğlum, yavaş sürün, tamam mı? Ona göre. Hadi görüşürüz. Benim o işim var. Araba çalacağım. Oo selam aleyküm. Hadi baba, hadi baba binme arabaya. Hadi o zaman başlıyoruz arkadaşlar. Operasyon başlıyor. Şimdi bu arabayla şeydi, karşıladı garaj. Garaja götür diyor aracı. Aracı buraya götüreceğiz. Tamam okey, sıkıntı yok baba, gideriz. Bas baba. Direkt oraya geçecekmişiz arkadaşlar. Hop ezerim lan sizi vallahi bak. Çekilin. Araba sürmeyi bilmiyorsunuz. Arabayı bozmuşlar resmen. Şimdi buradan direkt oraya gideceğiz ve orada neler bekliyor hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde oraya basarak geçiyorum. Allah. Oh shit. Lemar. O ekstra teker çıktı lan. Vay be. <laughs> <laughs> Ekstra teker çıktı abi. Motora da teker koymazsın be. Gördünüz mü? <laughs> Ha motor arkadaymış arabanın. Tam çaktırmayın abi. Ulan vallahi şoka girdim ha. Ekstradan araba geldi. Abi oraya gelmeden biz öleceğiz herhalde. Şimdi geldik arkadaşlar, ileri tarafı gösteriyor. Şuradan arka taraftan geçeceğim büyük ihtimal. Tamam şuradan geç. Abi çekil, abi çekil. İşim var, işim var. Çok büyük bir operasyona gireceğim abi. Oha!
Line it up on the carrier, homie.
Bunu mu? Tamam tamam. Abi bunlar hepsini çalmışlar bunlar. Bu da çalınmış. Ulan arabanın içine ettim ama. Giriyor abi. Tamam tamam, bu arabayı da çalıyoruz. Üf, arabalara bak. Ulan araba girmiyor. Hızlı mı gireceğim? Dur. Bas abi. Allah, <laughs> arabanın içine ettim. <laughs> O Trevor'um. Selamun aleyküm. Çalıyor muyuz bunları? Hadi bakalım o zaman. Trevor herhalde götürecek aracı arkadaşlar. Polisler görmeden hızlı bir şekilde kaçalım diyorlar buradan. Bas Trevor. Götür bizi abi, ben sürecekmişim. Nereye gideceğim? Drop off the point diyor. Neresi? Nerede lan bu? Oha. Ta buraya mı götüreceğiz bunu? Yoo. Ay götürelim baba. Tamam okey, let's go. Arabalara bakar mısınız? Çaldığımız araçlara bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Yapıştır baba. Boom. Efsane be. 6 araç çalmışlar ha. Klasik araba da var. Ferrari, Lamborghini de var. Şuradan geçiyoruz abi. Direkt oraya doğru gidelim arkadaşlar. Bakalım. Arabayı çaldıktan sonra neler olacak? Polisler %100 peşimize gelecek ama bakalım durumları hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle gideceğiz ama yolumuz bayağı uzun be. 8 sene sonra oradayız abi inşallah. Hadi bakalım. Aha. Aha. Polisler geldi arkadaşlar. Polisler arkamızdan geldi. Yandık baba, işimiz bitti. Ne yapacağız? Nasıl kurtaracağız ama? Bunlar bu araçtan da kaçamayız ki. Ne yapacağız abi? R'ye bas diyor. R'ye bas. Allah! Ne yapıyorsun oğlum? Geri zekalı mısın? Nereye çıkıyor? Abi nereye gidiyor bu? Nereye gidiyorsun lan? Arkada polis geliyor oğlum. Polis geliyor. Arkada polis var. Aa, aşağı arkaya doğru gidiyor. Ne yapacak ki bizimki? Arkaya doğru gidiyorsun. Polis yanımızda hemen. Polis durdurmaya çalışıyor bizi arkadaşlar. İzin vermeyeceğiz. Polis şöyle kıstırayım şu tarafa. Oğlum. Nereye gidiyorum bu? Arkaya doğru gidiyor bu. Araba çekil önümden. İşim var oğlum. Düşeceksin. Oo Franklin yavaş. Dikkatli ol Franklin. Abi arkamızda polis arkamızda. Nereye bak, üste çıktı, üste çıkıyor. Görüyorsunuz. Franklin'i görüyorsunuz arkadaşlar. Arkaya çıktı. Aracı ne yapacaksın? Durdurmaya çalışıyor. Araca geçecek herhalde. Oğlum o herhalde araçtan koruyacak arkadaşlar. Dur bakayım, araca binmek üzere. Bin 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 bin. Bin oğlum, arkada polisler. Polisler hemen arkamızda. Araca biniyor arkadaşlar şu an. E ne yapacağız? Arkamızda şu an bir polis var. Switch to Franklin diyor. Tam Franklin'e geçiyorum şu an. Aksiyon başlıyor o zaman arkadaşlar. Franklin'e geçiyorum. Geçtim. Allah! Woohoo! Yavrum benim be. Defend diyor. Tam koru diyor. Tam korurum korurum. Sıkıntı yok. Vur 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 vur. Bas bas bas. Hızlı bir şekilde korumam lazım arkadaşlar. Oo polisler geldi. Polisler geldi.
Çekil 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 çekil. Çekil. Onu vurdum, polisleri de vurmam lazım. Korudum korudum korudum, düştüler düştüler düştüler. Çok iyi çok iyi. Daha fazla polis geliyor ama. Beyler korumam lazım sizi. 3 yıldız var. Geliyor polisler geliyor, tamam koruyacağım ben. Normal biriymiş gibi önüme geçsinler. Çaktırmayın abi. Çaktırma, önüme geçiyorlar. Çaktırma. Çaktırma. İşim bitti yavrum. Öbürünü de vur. Vur vur vur. Oo, öleceğim. Bana ateşliyorlar. Hayır hayır hayır. Al ulan. Yoldan çıkartmaya çalışıyorum. Hayır hayır. Oo, doluştular doluştular. Geliyorum geliyorum. Ateş et ateş et. Vur vur vur. Öndeki silahlarla vuruyorum bak. Aracın önünde silah var arkadaşlar, 2 tane. Görüyorsunuz. Vur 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 vur. Tamam süper. Süper. Uf. İzin vermiyorlar ki. Süper, o da gitti o da gitti. O da gitti ama uf, arka bayağı dolu. Hani geliyor, tamam devam et devam et devam et devam et. Drop spike diyor L, bundan mı? Central. Ha bundan, tamam tamam tamam. İzin verme izin verme izin verme. İzin verme. Gönder şunları. Lan önüme geçiyor ya. Tamam aldım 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 aldım. Bunun işi bitti, bunun işi bitti. Arkadan gelmesinler abi. Ön tarafa gelmeleri yasak abi. Spike atacağım. Attım. Oo tekerler. <laughs> Allah beni de yoldan çıkardı. Lan. Hayır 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 hayır. Hayır yok böyle bir şey. Oha. Geliyorum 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 ama adamlar öyle itiyor ki beni. İzin vermiyorum ama ne yapayım? Tamam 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 geleceğim geleceğim geleceğim. Aldım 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 aldım. Tamam çok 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 iyi çok çok. Tamam tekerleri attım, onun tekeri de patladı, çok iyi. Tekerler gidiyor abi. Arkamdan gelemezler. Full patlarlar baba eğer öyle bir şey varsa. Geliyor geliyor geliyor, polis geliyor arkamda. Spike atıyorum arkadaşlar. O da patlatıyor onun tekerini. İşte bu, tekeri patladı. Ohohoho! Ne oldu baba? Ne oldu? Gel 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 gel. Spike atacağım. Geliyor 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 geliyor. Attım. Patladı. Bu da gitti. Bir tane daha öbürü yaklaşıyor. Hayır hayır hayır. Hayır izin verme izin verme. Hayır hayır. Yok öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır. Vur vur vur. Hayır yoldan çıkarıyorlar. Oha! Oha! Oha oğlum. Ya hayır ya. Yardıma geliyorum, yardıma geliyorum. Ta ileri gitti ya. Bas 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 bas. Çekil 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 çekil. Tamam geliyorum geliyorum. Vur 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 vur. Tamam çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam devam et devam et devam et. Devam et. Arkadakinin tekerini patlatacağım ben. Tamam o da gitti. Abi o ne? Acayip geliyorlar ya. Oğlum sen bir git. Mal mısın nesin ya? Bir bırak aracımızı lan. Gerizekalı mısın? Tamam polislerden kurtulmak üzereyiz ve kurtulduk. Vallahi kurtulduk. Abi ben böyle zor bir görev görmedim. Gerçekten böyle zor bir görev görmedim ya. Uy. Follow the truck diyor. Şurada, tamam abi tamam tamam arkamdan geliyorum. O bir yere gidecekmiş. Nereye bırakacak bu arabayı bilmiyorum ama. Abi şuna bak. Bak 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 bak. Deli. Mahvettiler. Abi dur. Geri zekalı ya. Ben de patlatayım mı tekerlerim patlasın. <laughs> Tekeri patladı. Arkadan bakın şey atıyorum arkadaşlar. Arkaya bakın da görürsünüz. 3 tane. Patlar o araç gelemez ya. Çatır.
Şimdi biz bu arabayı nereye bırakacağız abi? Acayip para yaptık var ya. Tam 6 tane de. Bir tanesini ben mahvettim. Bunu da polis mahvetti ya. Şu deliklere falan bakar mısın abi? Mahvoldu. Ya nereye gideceğimizi bir şey yapıyorum ya. Aracın içi nasıl? Öf, tam James Bond. Silahların da yok. Aynen, silah da yok. Nereye gidiyorsun lan? Ha, oradan ineceğiz, tamam. Tamam, geldik herhalde arkadaşlar. Dur bakalım. Nereye gidiyor bizim Trevor? Trevor nereye götürüyorsun aracı? Burada mı duracağız? Burada duracağız herhalde. Meet the Molly. Molly'nin yanına git diyor. Tamam, gideceğim. Molly! Arabalarını getirdim kız. Bütün arabalar sende. Ha, silahlarım varmış. Molly selam aleyküm. Arabaların geldi abla.
Hello, Frank.
Yemin ederim içim dışıma çıktı. Acayip zor bir görevdi arkadaşlar. Bu göreve beğeni butonu gelir diye düşünüyorum. Yapıştırın beğeniler arkadaşlar. İnanılmaz bir görevdi. 6 tane araç kaçırdık. Felaketti. Araçlar arkamızdan geldi. Polisler geldi. Abi çok ama çok zordu. Güzel bir şekilde hallettik arkadaşlar. Vallahi efsane. Pes mi? Yaptık mı? İşte bu. İşte bu. İşte bu. Beğeni butonu, beğeni butonu, beğeni butonu arkadaşlar. Efsaneydi. Arabalara bak be. Araba... Aa, gitmiş lan. Ha, kadın arabaları almış gitmiş, tamam okey. Ben de bu arabayı çalarım. Çaktırmayın, çaktırmayın abi. Al şu arabayı, al abi. O açıkmış lan kapısı. Çok iyi. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.